Herkese merhaba. Bugün sizlerle bir tarifli video açıyorum. Konuşamadım. Tarifli bir videoyu açıyorum. Bu akşam misafirim var. Muhallebimi yaptım. Böyle şöyle göstereyim. Sakızlı muhallebi yaptım. Yoğurtlu böyle salata yapacağım. Mayonezli. Onu göstereceğim şimdi. Malzemelerini hazırladım. Bir de dereotlu poğaça yapacağım. Çay zaten çok yabancı bir olmadığı için bu kadar menü yeterli diye düşünüyorum. Bu tarifi ilk defa yapacağım. Sizinle de paylaşmak istedim. Burada erittiğim tereyağım var. Onu şöyle ekliyorum. 125 gram tereyağı var. Sonra bir çay bardağı sulu yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ ekleyeceğim. Onu da şöyle ekliyorum. Sıvı yağımı da ekliyorum. 2 tatlı kaşığı şeker ekleyeyim. Tatlı kaşığı da şeker ekliyorum. Yani ben birazcık daha az ekledim diyebilirim. Dolu dolu 2 tatlı kaşığı yapmadım. 1 tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Bir tatlı kaşığı sirke ekleyeceğim. Şöyle şu kadarcık gözüküyordur herhalde. Sirke çok eklemedim çünkü kokusunu sevmiyorum. Kokarsa yiyemem. Yumurtanın sarısıyla beyazını ayıracağım şimdi. Şimdi bunu güzelce bir karıştıracağım. Sonra aldığı kadar un ve dereotu ekleyeceğim. Şimdi ondan ekleyeceğim. İnşallah karartmaz. Göz kararı koyacağım.
Bence dereotu yeterli. Böyle her yerinde de gözüküyor. Şimdi bunu içine peynir koyup şekil verip fırına vereceğim. Şimdi bunu kaldırayım. Ben kurabiyelerime şeklini verdim. Şimdi bu yumurta sarısına bir çay kaşığı bir pekmez koydum. Birazcık da sıvı yağ ekliyorum. Şöyle bir çay kaşığı kadar da sıvı yağ ekledim. Şöyle aksın. Şöyle karıştırayım. Anneciğim, bebeğim hemen geliyorum. Dereotlu kurabiyelerim böyle hazır. Şimdi bunları fırına vereceğim. Dereotlu kurabiyelerim ya da artık poğaçalarım fırından çıktı. Tabii daha küçük de yapabilirmişim biraz porsiyonlarını ama bu da böyle yeterli. Bayağı lezzetli gözüküyorlar. Tarif aklınızda olsun. Tadına daha bakmadım ama. Ben şimdi salata yapmak için malzemelerimi buraya çıkardım. Burada kabağım var. Böyle incecik incecik doğrayıp kızarttım. Kabak ve havuç var. Şimdi bunu koyuyorum. Yavaş yavaş ye, tamam mı? İnciye de şey verdim. Üzüm verdim. Burada da zeytinle turşum var. Onu da böyle ekliyorum güzelce. Tek tek ye, tamam mı aşkım? Burada da mısırım var. Mısırımı da ekliyorum. Bayağı da bereketli bir salata oldu gibi gözüküyor. İnci ku. Aşkım. Birazcık tuz ekliyorum. Yoğurdumu hatta şöyle yapacağım. İnci tek tek ye, olur mu? Ne oldu? Anneannen konuşuyor kızım. Şimdi beraber karıştırdım. Eksik olursa ekleme yaparım üstüne.
Sıcak olabilir. Tepsiyi elleme annem, olur mu? Sen otur, üzümlerini ye kızım, otur. Benim salatam oldu. Şöyle daha yakından göstereyim. Kabak sevmeyenler bile deneyebilir. Çünkü kabağın tadı bile gelmiyor. Hani o yumuşaklığı geliyor. Ama öyle bir o kabak tadı gelmiyor. Böyle enfes bir salata oldu. Şimdi bunu dolaba koyacağım. Birazcık soğusun. İnci de burada tabii ki. Dağıtıyor. Hop. Ne oldu? Kolunu mu vurdun? Öpeyim mi? Öpeyim dur. Geçti mi? Geçti mi İnci kolu? Seni çekiyorum. Poz ver. Poz ver. Nasıl poz veriyorsun? Bu arada poğaçadan yedim. Enfes olmuş. Tamam, ben şimdi sana hemen yemeğini koyayım. İnci'nin de yemeği burada hazır. Şöyle bir yemek yaptım ona. Bizim de çorbamız burada. Ocağımın da hali böyle. O zaman ben hemen İnci'nin bak o İnci sıcak olabilir. Sıcak olabilir. Sakın çekme. Çekme, dökülür. Saçımın da hali böyle. <laughs> İnci'nin yemeğini yedirip sonra geliyorum hemen. Aşkım. Aç. Tamam, onlar yemez anneciğim, sen ye. Yoğurdundan ye bakayım nasıl yiyorsun. Yoğurdundan nasıl yiyorsun, ye bakayım. Aç ağzını. Oh. Kaşık öyle tutulur mu hiç? Kaşığı nasıl tutman gerekiyor? Hayır, güzel tut. Hayır. Ne geldi? Aç ağzını alayım. Aldım, tamam. Biraz da bu. Salı akşamından herkese merhaba. Ben şu an İnci'nin dolabını düzenlemeye geldim. Size şöyle göstereyim. Genel olarak toplu ama tabii şurada da yani kaldırılacak birçok eşya var yazlık olarak. Artık şortlarını falan kaldırmayı düşünüyorum. Çıt çıtlarını eleyeceğim. Bir de şurada bayağı bir kaldırılacak, işte kışa giyilecek kıyafetler var. Daha sonra şuralarda elbiseler var. Şunları artık kaldıracağım. Bunlar yeni kışlıklar. Bunlar zaten tutarım burada muhtemelen çünkü daha giyiyoruz.
Şurada kışlık ceketler var, sivitler var. Bunları bir elden geçireceğim. Bir bakacağım ne var ne yok eksikleri. Şurada yazın küçük gelenler var, artık onları oraya koydum. Derken şurayı bir toplayacağım. Kaldıracağım. Kaldıracağım. Çok çekemedim. Saat de şu an 10.30-11'e doğru geliyor. Zeki maça gitti. Bu odada şu an böyle şey yok. Kamerayı kurabileceğim bir yer yok. Ama ara ara size böyle düzenli çekmeye çalışacağım. Gelişmeden haberdar edeceğim. Bir tozunu da falan alacağım böyle komple. Bakalım. En azından İnci'nin dolabı elden çıkar. Sonra biz artık kendi dolabımıza geçelim. Burada da bezler falan var. Yedek oyuncaklar var. Şurada kitaplar var. Şu çanta poşetin içinde. Bakalım şurayı komple bir temizleyelim. Ben bayağı ayırdım. Şunlar seneye olabilecek kıyafetler, elbiseler, şortlar. Şu alıştırma kilodu falan var elimde. Bunlar küçülenler, böyle kıyamadıklarım. Bunlar ayırdıklarım. Şimdi bunları yerleştireceğim. Şu pipet duruyor burada. Dörtlü almışım. Hangi akıl dörtlü aldıysam. Aklınızda olsun yani, almayın dörtlü. Kullanılmıyor çünkü kalıyor. Pembesini kullanıyoruz ama bu üç tanesi duruyor. Şu yarım yaşta yapmıştım İnci'ye. Bunu da nedense atamıyorum, duruyor. <laughs> Sonra şu doğum günü, bir yaş doğum günüsünde yaptırmıştım. Ama hangi sayfadan hatırlamıyorum. Eğer video editlerken unutmazsam sayfayı eklemeye çalışırım. Ben çok memnun kaldım. Yani çok güzel, çok özenerek böyle yapılmış bir şey. Hatta aklıma şey geldi. Şunu şuradan güzelce çıkartıp Vanyasını kendim Eva'yla 2 da yazabilirim. <laughs> Ya da 2 falan yapabilirim diye düşündüm. 2 yaş doğum gününe. O yüzden bunu kaldırmayacağım. Elimin altına falan koyacağım şimdi. Öyle işte, burada bu var. Hala tuttuğum bunları falan kaldıracağım şimdi. Artık işimi görmez. Bu var. Bunu zaten hiç, yani ikisini hiç kullanmadık. Bu biberonu Philips Avent'ini almıştık ne olur ne olmaz diye. Birkaç kere böyle vermeyi denedik ama hiç almamıştı. Yani hiç almamıştı yani. Tekrar dezenfekte edip kaldırmıştım ama bunu da saklayacağım bebeklik kıyafetleriyle beraber birkaç yıl daha dursun. Şöyle size son kez göstereyim. Şu yukarıyı şöyle yaptım. Bunlar Koka patiklerin kutular içlerinde şeyler var. Patikler var. Onlar orada dursun. Şurada şöyle biraz kışlıklar var. Biraz da yaz. Ya, zaten bunları hala giydiğimiz için buraya koydum. Şu tütü eteğimiz.
Şu hatırlıyorsanız şunlarda şeyler vardı. Taytlar ve çıçıtlar vardı. Onları kaldırdım. Şöyle yaptım. Çünkü taytlar çoğaldıkça ve çıçıtlı bediler çoğaldıkça artık onlar yetmemeye başladı. Şu hep giydirdiğim ceket elimin altına, onu yakın bir yere koyacağım. Şurada fazla olan ceketlerimiz var. Bunları böyle koydum. Bir tane şurada etek var. Bunda <laughs> şöyle bir kot eteğimiz var. Bunu da şöyle koydum. Belki bir şey olur giydiririm diye. Burada elime birkaç tane ev tişörtü koydum. Zaten daha iki, yani kirli de çok var. Şurada da ayırdım. Yıkanacaklar onlar. Burada pijama takımlarını koydum şöyle. Geçen belki videolarımı izliyorsanız hatırlarsınız. Bunu da geçenlerde aldım. Öyle işte yavaş yavaş yapıyorum. Saat 12'ye geliyor. Zaten pek bir şey kalmadı. Bir de şu, bu ne? Bu yastık kılıfı. Bir de şunları kaldıracağım artık. Bu kadar battaniyeye gerek yok. Öyle. Emzikleri duruyor burada. Bu emziklerini almıştık ama bu emziklerini aldıktan sonra İnci emmeyi bıraktı. Şu ışıklılardan aldık ama tabii bıraktı, emmedi. Bunları da atmaya kıyamıyorum. Bunları da saklayacağım. İlk iki emziği var. Onlar çok emmişti. Onlar duruyor. Şu ilk diş fırçası falan. <laughs> Zaten saklamaktan artık yer yok.
Yer yok.
Bunları yerleştireceğim. Bir akşam da uygun olduğumda bebeklik kıyafetlerini tekrar bir elden geçireceğim. Yani her şeyini saklıyorum. Bu kadarını da yapmak istemem çünkü yer yok artık evde. Daha bir bu kadar daha var. Nasıl diyeyim? Saklayacağım. O yüzden onları tekrar bir elden geçirmek istiyorum. Bakalım öyle. Şimdi yavaş yavaş yapıyorum. Şu çarşafları da yerleştireyim. Sonra kaldırayım artık. Çok bir işim yok zaten. Bu da böyle bir dahaki seneye terliklerimiz bile hazır. 26 numara ama olur herhalde. Bilmiyorum. Belki bunları görmüşsünüzdür. Böyle. <laughs> Çok güzel ya. Küçük, bazen evde giyiyor bunları, geziyor. Bir bunu kaldırmayacağım. Bazen böyle pikniğe falan gittiğimizde yanıma almıştım bunları. Şu an sesim az geliyor biliyor musun? İnci uyuyor yakınızda. Bunları kaldırmayacağım. Geri kalan her şeyi kaldırıyorum. Şunlar falan var. Ne yapsam bilmiyorum. Bir tanesini kullanmışım, bir tanesini kullanmamışım. Artık bakacağım.